Hazırlayan ve sunan Utku Zırığ.
22 Nisan 2021 günlerden Perşembe. 95.0 Açık Radyo'dasınız değerli dinleyenler. Ben Utku Zırığ, Teknik Masa'da Feryal Kabil bu haftanın Yeşil Bültenini bizi her nereden dinliyorsanız eğer oraya misafir etmeye çalışacağız. Bugün 22 Nisan Dünya Günü aynı zamanda bir vesileyle belki dünyaya, gezegenimize ne yaptığımızı, onu nasıl hoyratça kullandığımızı ya da nasıl korumaya çalıştığımızı belki bireysel hayatlarımız üzerinden düşünmenin, tefekkür etmenin bir vesilesi olsun diyerek başlayalım. Biz zaten Yeşil Bülten'de genel olarak bu konular üzerine odaklanıyoruz biliyorsunuz. Sıklıkla yerel mücadeleler, yerel çevre ekoloji mücadeleleri ve onların farklı veçelerini, farklı biçimlerini konuşuyor oluyoruz. Bu hafta da yine öyle bir Yeşil Bülten'le bizi radyolarından dinleyen ya da daha sonra bugün şu anda canlı olarak Zoom üzerinden yaptığımız bu kaydı Yeşil Bülten'in YouTube hesabından izleyen, dinleyenlerimiz ve izleyenlerimiz için diyelim keyifli bir 25 dakika sağlamaya çalışacağız. Hemen ben konuğumu tanıtayım sizlere. Avukat Cem Altıparmak bu hafta bizimle. İkimiz de İzmir'de farklı noktalardayız. İstanbul'da yayın yapan Açık Radyo'da bizim seslerimizi duyuyorsunuz. Bu hafta olay İzmir'de geçiyor. Merhaba, hoş geldiniz Cem Hocam. Selamlar.
Selam Utku, herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir herhalde.
İyiyiz, fena değil sanki. Yani ne kadar iyi olunursa böyle bir zamanda, böyle bir dönemde. Bu hafta İzmir'i konuşacağız. İzmir'in Seferihisar ilçesindeki Orhanlı Köyü'nün bir meselesi var. Geçtiğimiz aylarda da konuyu aslında gündemimize almıştık. Seferihisar'ın önemli bir kısmı aslında kıymetli üretim alanları, kadim üretim havzaları olarak andığımız bölgeler. Orhanlı da onlardan biri. Yüzlerce yıllık zeytin ağaçlarıyla, kıymetli tarım arazileriyle kaplı bir bölge. Ve yani son dönemde işte köydeki bazı girişimlerle de diyelim insanların ismini de duymaya başladığı bir köyde aslında bir doğa okulu var. Doğa Derneği'nin örneğin köyde. Ve bu şekilde anılırken bir anda başka bir gündemi de karşısında buldu Orhanlı Köyü. O gündemde jeotermal enerji santrali projesi. O proje için bazı çalışmalar başladı. Yani sondaj yapılıyor ilk başta. Jeotermal kaynaklara ulaşmak, derinliğini ölçmek, işte kaynağın enerji üretimi için tırnak içinde ne kadar verimli olduğunu anlamak için ve enerji üretim planlamasını yapabilmek için ilk adımı bunların sondaj faaliyetleri sondajla başladı. Jeotermal Ege bölgesindeki pek çok tarım alanının aslında korkulu rüyası oldu son dönemlerde. Orhanlı da bu süreçten azade olamadı. Siz de Orhanlı köylüleri adına hukuki süreci takip ediyorsunuz. Dün bir toplantı yapılacaktı. ÇED, çevresel etki değerlendirme süreci kapsamında halkın katılımı olarak anılan toplantı, zaruri olan o toplantı yapılacaktı. Ben dün sizden konuşurken ertelendiği haberini aldım. Öncelikle bu son süreci, son durumu bize bir anlatmanızı isteyelim. Açılmış davalar var, süren sondaj var, yeni sondaj kuyuları açılmak istiyor. Ne oluyor Orhanlı'da Cem Hocam?
Sağ ol, teşekkürler ön bilgilendirme için. Ben de senin gibi iyi bir kutlamayla, iyi niyet dilekliğiyle başlayayım. Bugün 22 Nisan Dünya Doğa Ana Günü, Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilen bir gün ve bu yılın gündemi, Doğa Ana Günü'nde konsepti, mottosu dünyayı restore etmek. Yani çok uzun zamandan beri insanlar dünyadan kopuk, doğadan kopuk ve doğanın üzerinde bir yaşam tarzını sürdürmek konusunda çok başarısız oldular ve artık bunun sürdürülebilir bir yöntem olmadığı herkesce kabul ediliyor. Ve her 22 Nisan 2009'dan beri her 22 Nisan'ı Dünya Doğa Ana Günü olarak kutluyoruz. Ben de hepimizin Dünya Doğa Ana Günü'nü kutlu olsun diliyorum. Orhan'da ne oluyor diye baktığımızda aslında jeotermal enerji santralleriyle ilgili bir sıkıntı var. Bir projeleriyle ilgili bir sıkıntı var orada bir süreden beri yaşadığımız. Bölgede Seferihisar'a daha yakın taraflarda, Payamlı tarafında bir takım jeotermal kaynaklar ve bunlarla ilgili bir takım kaplıca faaliyetleri zaten yapılıyor. Yani o bölgenin jeolojik yapısı itibariyle elverişli bir durum var. Jeolojik, jeotermal kaynaklara elverişli bir durum var ama iş doğal bir kaynak olmaktan çıkıp da bir enerji üretim biçimine dönüştüğü zaman sıkıntılar başlıyor aslında. Orhanlı'nın başına gelen şeyler de bunlar. Orhanlı niye önemli diye baktığımızda aslında İzmir için ya da Ege için diye baktığımızda hakikaten az önce senin de söylediğin gibi burası bir kadim üretim havzası olarak kabul edilen bir bölge. Bu bölgede Binlerce yıldır aslında baktığımızda benzer şekillerde birbirini tekrarlayan ve biyolojik çeşitlilikle doğayla uyumlu bir üretim yönteminin, biçiminin bir yaşam tarzının kurulduğunu görüyoruz orada. Orman sayılabilecek nitelikte bir alanda yayılmış bir zeytinlikler söz konusu. Bir zeytinlikler, zeytin bahçelikleri diyemeyiz oralara şey olarak, hakikaten bir orman vasfına ulaşmış durumda. Ve bu zeytinlikler arasında bir sınır yok. O yüzden vahşi hayvanların, canlıların çok rahat hareket edebileceği bölgeler bunlar ve kendine özgü üretim biçimleriyle markalaşma yoluna giden zeytinleri de var, zeytinyağları da var. Örfene zeytini diye marka olarak ortaya çıktı ve o bölgede üretiliyor ve bunların hepsi aslında baktığımızda kadim bir üretim havzasının kendisi. Problem ne peki diye baktığımızda aslında ana problem şu o bölgede. Türkiye'de neredeyse sınırlı sayıda özel kanunla düzenlenmiş koruma alanları haricinde Türkiye'nin neredeyse her karış toprağını biz enerji ve maden projeleri için ruhsatlandırmış durumdayız. Yani karşınızda bir dağa baktığınızda sadece dağı görmüyorsunuz. Aslında bizim gördüğümüz orası bir maden ya da enerji faaliyeti için ayrılmış bir ruhsat sahası. Orhanlı'daki durum da böyle. 180 milyon metrekarelik bir alandan bahsediyoruz. Hani 180 milyon metrekareyi ben kafamda canlandıramıyorum büyüklüğü konusunda. Şöyle diyeyim, 25 bin tane futbol sahasını yan yana koyarsınız, bunu ulaşırsınız. Yani neredeyse Seferihisar sahilinden başlayıp Menderes'e kadar uzanan bir bölgede tamamıyla enerji projelerine ayrılmış alanlar olarak karşımıza çıkıyor ve bu çok kötü bir durum. Somut olarak Orhanlı'da iki tane şu an uğraştığımız aktif olarak bir tanesi davası devam ediyor. Bir tanesinde az önce senin bahsettiğin halkın katılım toplantısı aşamasına gelen bir proje var. İlk dava açtığımız proje bir jeotermal kaynak arama projesi. 2016 senesinde alınmış bir ÇED gerekli değildir kararına dayanarak yürütülüyor bu proje. Ve enteresan kısmı şu, 2016 yılında proje sahasından 20 kilometre uzaklıktaki başka bir alan için alınmış bir ÇED kararı var. Yani proje sahası farklı, değerlendirilen alanın nitelikleri farklı. Fakat 2020'nin Eylül ayında Orhanlı'da da bir kuyu açmaya karar veriyorlar ve bununla ilgili herhangi bir ÇED süreci başlatmadan bakanlıkta tamam bu da ÇED kapsam dışındır, zaten 2016'da bir ÇED raporu almışsınız, bu yeterli bizim için deyip izin veriyor şirkete ve şirket de bu izinle kuyu açıyor. Problem bu. Bu her açıdan problemli çünkü kuyu sahasıyla ruhsatlandırılmış ya da ÇED raporuna dahil edilmiş saha arasında ciddi farklılık var.
Bunlar araştırılmamış, etmemiş. Bunlarla ilgili biz Orhanlı Köyü de çok bilinçli bir köy, oradaki yaşayanlar açısından. Orhanlı Köyü Derneği ve Yurttaşlar Köyü, oradaki köylüler adına 100 kişiyi bulmuştu davacı sayısı. Hemen acilen bir dava açtık. 2-3 hafta önce de keşfi yapıldı bu arama kuyusuyla ilgili. Oradan bir rapor gelmesini bekliyoruz. Olumlu olacağını ben tahmin ediyorum. Çünkü oraya bakıp, Orhanlı'nın özelliklerine bakıp, oradaki yaşam kültürüne bakıp olumsuz bir rapor alabilmek çok mümkün gelmiyor işin gerçeği. Bunlar devam ederken karşımıza bu sefer de jeotermal enerji santrali ile ilgili bir proje çıktı. Bu seninle de konuştuğumuz konu buydu. Bu da doğrudan doğruya bir enerji santraline ilişkin bir proje. Bu daha kapsamlı bir proje. 37 megawattlık bir üretimi kapsıyor. Yanında ilave üretim diye rüzgarı ve güneşi de dahil etmiş. Güneş enerji santralini de dahil etmiş bir kompleks bir proje. Ve bununla ilgili bir eşik değerleri aştığı için de halkın katılımı toplantısı yapması gerekiyor firmanın ve bunu da Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü İzmir organize etmesi gerekiyor. Bu iş böyle çalışıyor. Yani halka gitmeniz gerekiyor, halkın fikirlerini almanız gerekiyor, itirazlarını almanız gerekiyor Orhanlıların. Ondan sonra bu projenin yapılıp yapılmayacağı konusunda bir karar verecek bakan. Sorun nereden çıktı diye baktığınızda sorun şuradan çıkıyor. Bu esnada işte pandemi ilan çıktığı tarihte pandemi değerleri aştı gitti ülkeye, inanılmaz yaşam kayıpları, günlük vaka sayıları tahmin edilecek düzeyleri aştı ve bu esnada İçişleri Bakanlığı bir genelge çıkarttı. Yani kısmi kapanmaya ilişkin. 81 ilin valisine gönderdi ve dedi ki burada toplantılar yapamazsınız, kafeteryalar kapalı vesaire ve bu konuda 13 Mayıs yanılmıyorsam 13 Mayıs'a kadar her türlü bir etkinlik, toplantı, kafeterya, kafe gibi mekanların da açılması mümkün değil. Çevre İl Müdürlüğü bu toplantıyı Orhanlı Köyü'nde bir kafede yapmayı düşünüyor. Fakat kafe pandemi yasakları sebebiyle kapalı olarak kabul edilmiş bir alan. Mekandan bahsediyoruz. Ben aradım Çevre İl Müdürlüğü'ndeki görevlilerle konuşmak için ne yapacaksınız, ne yapmayı düşünüyorsunuz? Böyle bir pandemi yasağı da ortaya çıktı ve siz bu köyde bir kafede halkın katılımı toplantısı yapacaksınız. Fakat halkın katılımı dediğiniz yerde 65 yaş sokağa çıkamıyor, 20 yaş altı, 18 yaş altı sokağa çıkamıyor ve bunlar o toplantıya katılması zaten mümkün değil. Artık toplantı mekanı buna uygun değil. Enteresan da cevapları, ya biz daha önceden karar verdik artık, önceden de karar verildiği için biz bu şeyi yapacağız burada dediler toplantıyı.
Tabii şaşırdık. Yani nasıl yapabilirsiniz? Hani bir genelge bir bakanlığı bağlayıp halkı bağlayıp sizi mi bağlamıyor bu acaba bu genelge? Sizin dayanağınız ne diye sorduk hukukçular olarak. Yani bunu yapacağız diye çok net konuşuyorsunuz ama siz neye dayanıyorsunuz? Ortada böyle bir genelge varken. İşte bizim bakanlığımızın talimatı var bize. Bize de o zaman talimatı paylaşın bize dedik. Yani biz bunu görmek istiyoruz. Nasıl bir talimatmış bu? Hangi bakanlığın hangi birimi size nasıl bir talimat veriyor ki herkesin uyması gereken yasakları siz uymuyorsunuz? Ki bu yasaklardan insanın yaşamı ile ilgili, yaşam, sağlık, canı ile ilgili yasaklar. Gösterin bize deyince yok gösteremeyiz dediler. Tamam o zaman dedik. O zaman siz bu konuda burada bu toplantıyı yapmak istiyorsanız biz hakikaten sizin hakkınızda suç duyurusunda bulunacağız. Çünkü siz bizim ne yaşamımızı önemsiyorsunuz, ne pandemiyi önemsiyorsunuz ve bizi o toplantıda orada olmaya zorluyorsunuz bu kararınızda. Biz orada ne kadar Orhanlı köylüsü varsa o gün orada olacağız ve o gün orada o toplantıyı, hukuka aykırılığını tutanaklarla tutanak altına alacağız ve bu sorumsuzluğa ortak olan, ses çıkartmayan ne kadar kamu görevlisi varsa hepsi hakkında da suç duyurusunda bulunacağız dedik. Tamam dediler ve görüşmemiz böyle sona erdi. Bunun üzerine bu konu hızlı bir şekilde reaksiyon aldı, basında yer aldı, kampanyalar düzenlendi, sosyal medyadan Orhanlı köylüleri valiliğe dilekçe verdiler bu konuda sıkıntılarını ifade eden ve onun akabinde toplantıdan bir gün önce bakanlığın bu toplantıyı şimdilik ertelendiğine dair haberi aldık. Şu an durum bu burada.
Evet. Şimdi bu toplantı yapılamadı. Süreç aslında bir anlamda uzamış oldu. İki davadan bahsettiniz. Bir tane süren sondaj var şu anda değil mi köyde?
Ya evet, yani mahkemenin yürütmenin durdurması kararı vermediği için teknik anlamda proje halen faaliyeti devam edebilir. Yani arama faaliyetini, sondaj faaliyetini sürdürebilir. Muhtemelen de sürdürüyordur. Çünkü mahkemenin öncelikle onunla ilgili bir durdurma kararı vermesi lazım. Fakat bilirkişi raporunu bekliyor bununla ilgili. O yüzden de vermedi şu an.
Enerji santrali ile ilgili bir çalışma yok ama onun hala süreci devam ediyor. ÇED süreci devam ediyor.
Doğru, ÇED süreci devam ediyor. Bir proje hazırlanma safhasında. O yüzden o süreçte dikkat etmek için de bu halkın katılımı toplantısını yapması gerekiyor. Akabinde daha sonra Ankara'da bakanlıkta ayrı bir toplantı yapması gerekiyor. Bunun üzerine bir rapor çıkacak. Bakanlıkta projenin yapılıp yapılmayacağı konusunda bir karar verecek.
Peki Cem Altıparmak, bu süreçte şunu sorayım. Yani birinci mesele jeotermal sondajı, ikinci mesele enerji santrali. Siz de yani hukuki sürecini takip eden bir avukat olarak ve tabii ki aslında köylülerin itirazlarını yargı sürecine taşımakla mükellef kişi olarak diyelim. Nedir buradaki temel itiraz noktalarınız? Neye karşı çıkıyorsunuz siz yani jeotermal sondajında da enerji santralinde de?
Ya şimdi şey noktasından bakmak lazım. Genel Bir jeotermal enerji santrali ya da enerjinin kendi üretimi konusunda bir şeye ihtiyacımız var. Enerjiyi niçin üretiyoruz ve ne pahasına üretiyoruz? Bu aslında bir felsefi tartışma olarak mutlaka aklımızın bir kenarında durmak zorunda. Yani enerji üretiminin sağlayacağı katkılar ve bunun karşısında neyi kaybedeceğimize dair hesaplaşmayı yapmadan bir üretim modelinin iyi olduğunu, yeşil olduğunu, yenilenebilir olduğunu savunamayız. Bu daha önceden Karaburun rüzgar enerji santralleri dava süreçlerinde de karşımıza çıkan bir sorundu. Burada da bu. Yani jeotermal enerji santralini bir yenilenebilir enerji üretim modeli olarak karşımıza koyduklarında bunun karşılığında bizden neyi alacaksınız cevabını vermek zorunda idare. Çünkü orada sadece yatırımcının karına, yatırımcının sağlayacağı üretime kendisine ya da yatırımcının sağlayacağı istihdama bakarak bir projenin kamu yararı taşıdığına karar veremezsiniz. Kamu yararı denilen bir proje aynı zamanda oradaki doğal varlıkların korunması ve oradaki üretim sisteminin bozulmadan, ekosisteminin bozulmadan devamı konusunda bir denge sağlayıp sağlamadığına bakmanız gerekir. Bunları tartabilen bir idari bakış açısı bize ancak projenin kamu yararı taşıyıp taşımadığını söyleyebilir. Şeye bakıyorsunuz, bunu Orhanlı bazına indirdiğimizde bir kere jeotermal enerji üretiminin kendinden kaynaklı bir takım sorunlar olduğu çok baki. Yani doğal kaynak kullanımı diyemeyiz jeotermal enerji. Yani atıyorum 800-900 metrelerden jeotermal akışkanları yeryüzüne çıkartıyorsunuz ve yeryüzüne çıktığında doğanın 800 metre altta farklı formatlarda bulunan bir takım kimyasalların form değiştirmesine yol açıyorsunuz. Ve bu değişen formları enerji üretiminde kullandıktan sonra tekrar yerin altına atıyorsunuz ya da dere yataklarına bırakılma ihtimali var vesaire. Ve bunların hepsi aslında karbondioksit salınımına yol açan, hidrojen sülfit salınımına yol açan kimyasallar.
Evet.
Üretim modeli içerisinde kabuklanma denilen bir sistem var. O yer altından getirdiğiniz akışkanlar zaman içerisinde sizin makinalarınızda tıkanmalara yol açıyor, kabuklanmalara yol açıyor ve veriminiz düşüyor. Bu sefer o kabuklanmayı ortadan kaldırmak için sisteme kimyasallar pompalıyorsunuz aslında. Yani bir takım asitler, kabuk çözücüler falan kullanıyor, şey yapıyorsunuz ve kullandığınız akışkanlar da kirleniyor. Ve sonra bunları tekrar yerin altına pompaladığınızda su yer altındaki çatlaklardan sızıp doğal kaynaklara, su altı kaynaklarına, yeraltı su kaynaklarına karışma ihtimali ya da toprağın o esnadaki tarım yapılan toprağın niteliğini değiştirme ihtimaline yol açıyor. Böyle riskler barındırıyor jeotermal enerji santrali. Sadece yarattığı elektrik enerjisi, ürettiği elektrik enerjisine bakarak bunun Yeşil ve sürdürülebilir bir yöntem olduğuna karar veremeyiz. Orhanlı da aynı şekilde. Orhanlı'nın kendine ait bir üretim modeli var, kendine ait bir yaşam modeli var, kendine ait bir kadim üretim havzası, ürettiği ürünler belli, yarattığı değerler belli ve bunları biz baktığımızda burada korunması gereken değerin Orhanlı'nın civarının, Orhanlı Vadisi'nin ve çevresinin biyolojik çeşitliliği, zeytin varlığı ve buradaki kadim üretim yöntemlerinin olduğunu düşünüyoruz. O yüzden biz bu projeye burada karşı çıkıyoruz Orhanlı'da.
Şimdi süreci çok harika da özetlediniz. Ayrıca teşekkür ederim. Yani pek çok sorun alanına değindiniz jeotermal santrallerle ilgili. Cem Altıparmak, burada Türkiye'de pek çok noktada, Aydın'da, Denizli'de, Muğla'da yoğun bir tepkiye ortaya çıkmasının temel sebeplerinden biri öyle bir yapıldı ki bu projeler yıllardır Türkiye'de o geri deşarj denen, yani çıkartılan akışkanların belli kurallar çerçevesinde yer altına tekrar deşarjının dahi yapılmadığı çok fazla proje görüldü. Yani öylece toprağa sarıldı, sizin söylediğiniz gibi derelere karıştı. Yani akıl almaz bir süreç yürüdü Türkiye'de bu jeotermal çılgınlığı sırasında. Belli destekler verildiği için şirketler bu kadar yoğun ilgi gösteriyorlar bu alana. Belli sübvansiyonlar var. Yenilenebilir enerji olması sebebiyle aldığı destekler var bu alanın yatırımcılarının, girişimcilerinin. Şimdi böyle bir tablo aslında bizi bugün Türkiye'de jeotermal enerji santrallerine belki de dünyadaki en kötü işletme örneklerini sergileyen ülke haline getirdi. Orhanlı da aslında temelde bunu diyor, biz burada iyiyiz. Gelip burayı gerek kötü işletmeyle gerek aslında iyi işletilecek olsa bile ortaya çıkaracağı risklerle bizi baş başa bırakmayın. Biz burada hayvancılık yapıyoruz, tarım yapıyoruz. Bir köy hayatını belki de Türkiye'de şu anda temel eksiklerimizden biri, artık böyle 20 milyona yaklaşan kentleri falan gördüğümüz bir ülkede sürdürülebilir, nitelikli köy hayatının iyi örneklerinden birini ortaya çıkarıyoruz diyor Orhanlılar. Benim anladığım meselenin genel çerçevesinde, özetinde böyle bir durum var. Son birkaç dakikamız Cem Altıparmak. Değinmediğimiz, konuşmadığımız taraflar eminim vardır ama sizin de belirtmek, altını çizmek istediğiniz hususları dinleyerek kapatalım programımızı.
Ya biz bu şeylerde, yani özellikle bu tür davalarda karşımıza çıkan çok temel bir argüman var. Yani niye işte rüzgar enerji santrali yapıyorsunuz, niye rüzgara karşı çıkıyorsunuz?
Güneş enerjisi santrali yapılıyor, niye dava açıyorsunuz? Ya da işte Orhanlı'da niye jeotermale dava açtığınızda baktığınızda aslında tam da sizin dediğiniz gibi bir planlama sürecinin eksikliği, bir menfaatin nasıl algılanacağına dair bir eksiklikle karşı karşıya kalıyoruz. Burada şeye kızmanın mantığı yok. Yani sermaye kısmına, sermayeye ya da yatırımcıya kızmanın mantığı yok. Çünkü onların mantığı baktığınızda minimum masrafla maksimal kârı elde etmek. Bu çok <laughs> anlaşılabilir bir şey.
Çok özür dilerim Cem Altıparmak.
Evet.
Bu Kaz Dağları'ndaki maden işletmesinin genel müdürünün birçok konuşulan röportajı olmuştu.
Evet.
Aslında yani tavrı tarzı falan çok tepki aldı tabii de söylediği şey biz ticaret yapıyoruz diyordu. Yani şimdi onlar ticaret yapacak.
Evet. Yani, aynen.
Köylü yaşamını koruyacak. Arada da bir hakem pozisyonunda, bir dengeleyici pozisyonunda devleti görmemiz lazım bizim ki hangisinin genel toplum yararına olduğunun makul bir sonuca vardırabilsin. Bize sanırım o eksiklik var temelde.
İşte aynen öyle. Problem oradan çıkıyor. Yani yatırımcıya kızmakla sorun çözemezsiniz. Yatırımcı hakikaten sadece kendi karını maksimize etmek noktasında hareket eder. Bunu dengeleyecek olan şey hakikaten oradaki aradaki idaredir. Yani sorumlu olan bakanlıktır. Çevre İl Müdürlükleri, Çevre Bakanlıkları, Enerji Tabii Kaynakları Bakanlığı'dır. Bu kamu yararı kavramını sadece kâra endeksli bir algıdan kurtarıp da doğanın korunmasına ilişkin bir dengeyi de beraber tutturamazsak geriye sadece şu kalıyor. Yani o zaman köylüler taş yesin. Yani ortaya sadece bu kalmış oluyor. Yani o yüzden hep söylediğimiz şey şu. Ekonomik olarak aynı zamanda ekolojik de olmak zorunda. Bunu sağlayamazsanız savunulacak hiçbir şey kalmaz geriye. Yani ne yönetim yöntemini savunabilirsiniz ya da başka bir şeyi.
Bizde terazinin dengesi bayağıdır çokça şaşmış durumda. Şimdi böyle komplo teorilerine savrulmayayım ama bunun kasıtlı olarak şaşırtıldığını söyleyen de çok insan var. Köylerin boşaltılması, geniş arazilerin el değiştirilmesi, arazi bütünleme denilen tarım arazilerinin büyük dev tarım tekellerinin parça parça eline geçerek büyük havzalar halinde daha endüstriyel bir tarımsal üretime geçilmesi şeklinde pek çok komplo teorileri de komplo teorisi diyorum çünkü hani evet yani bunu besleyen kanıtlar var elimizde ama hani bu böyledir ve bakanlık, idare bu noktada böyle bir karar almıştır diyebilmek için bizim kalkınma planlarımıza bakmamız lazım ya da işte diğer metinlere bakmamız lazım. Buralarda zikredilmeyen, henüz zikredilmeyen en azından şeyler hala küçük üreticiyi, hala kooperatifleri idare olarak desteklediğimiz yönünde gözüküyor bu metinlerimizde. Ama göreceğiz galiba hepimiz sonucu. Cem Altıparmak, çok teşekkür ediyorum katkılarınız için, vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Değerli dinleyenler, avukat Cem Altıparmak'la Orhanlı Köyü'nün jeotermal enerji santraline karşı yürüttüğü mücadelenin hukuk ayağında son gelişmeleri konuştuk. Biraz daha genişletip tabii ki bu mücadeleyi neden verdiklerine dair de kısa sürede sizlere umuyoruz ki biraz olsun nitelikli bir bilgi sunabilmişizdir. Bu haftalık Yeşil Bülten'den bu kadar. Önümüzdeki hafta yine aynı saatte görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.